Bütün kadınları alır mısınız?
Az, az geri çek istersen.
Aynen. Bütün kadınları.
Haklarımız, hayatlarımız için mücadelede birleşiyoruz. Bundan altmış dört yıl önce yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmış tarihinde Patria, Minerva, Maria Mirabel kardeşler faşist diktatörlükle yönetilen ülkelerinde özgürlük mücadelesi verdikleri için rejim güçleri tarafından tecavüze uğradılar ve katledildiler. Kadınların bu mücadelesi bize ilham olmaya devam ediyor. Her gün en az dört kadın katlediliyor. Bu ülkenin evleri, iş yerleri, sokakları, caddeleri, kampüsleri, yani yaşamın her iki bin yirmi dört Ocak ayından bu yana erkekler üç yüz yirmi yedi kadını, en az otuz dört çocuğu, otuz dokuz çocuğu tetikçilerinden başkası değil. Hayatta kalmak için kendini savunmak zorunda kalan kadınlara ise verebileceği en ağır cezalar veriliyor.
Sıla Bebek. Ayşe Paşalı. Ayşenur Halil. İkbal Uzuner. Ve bebeklerimiz adına sembolik olarak köprüye kurdele bağlama eylemine geçiyoruz. Basın açıklamamız bitmiştir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne yapayım?